Peki fiile sorduğum nasıl sorusu, ne zaman sorusu, ne için sorusu benim o anki durumumu anlatır mı? Anlatır. Şimdi ben içeri koşa koşa girdim. Nasıl girdim? Doğru. Peki miktar zarfı ne kadar sorusuna cevap verir mi?
Evet.
Fiile sorulan soruya mı cevap verir? Sen
Fiile sorulan sorulara cevap verir.
süpersin. Miktar zarfı ne kadar sorusuna cevap verir. Sorulara cevap verir. beş. Fiile sorulan ne zaman sorusuna cevap verir. Ar, dik. Hayır, bunlar da aynı zamanda yine ünlü harfler değişebilir. Mek olarak kullanılabilir. Peki Türkçe'de siz ma ve m eklerini bir öğrenci buradaki okuma sözcüğü olumsuz olarak mı geçmiş yoksa normal okumak anlamında mı? Türkçe'de fiilimsi ek var mame. Şimdi fiilimsi ek olarak kullandığı zaman mamenin sonuna k geldiği zaman anlamlı olur. Mesela kitap okuma alışkanlığı sürekli yapılması gereken bir şey. Kitap özellikle dikkat etmen gereken yer mezeki, areki, miş eki, ecek eki. Çünkü neden? Biz bunları aynı zamanda nerede hatırlıyoruz? yedinci sınıftan kip eklerini atıyoruz değil mi?
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı Eğitim Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nde ücretsiz L G S kursumuz Turgutreis Şubesi olarak e, hizmete başladık. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı eğitim yılına e, büyük bir heyecanla başladık. E, her biri kendi alanında deneyimli öğretmen ve rehberlik kadromuzla e, hizmete e, başladık. Bununla birlikte e, kurum içinde gerekirse kurumlar arasında e, yarışmalar, ücretsiz geziler, e, ücretsiz kaynak kitaplarımız, denemelerimiz, bilgi yarışmalarımız var. E, Bununla birlikte belki de öğrencilerimiz için büyük bir avantaj olan ücretsiz yemek hizmetiyle öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Turgutreis Mahallesi diğer mahallelerde olduğu gibi ciddi eğitim sorunuyla karşılaşıyorlar. Çünkü kendi gittikleri ilgili okullarda çok fazla e, sınıflar kalabalık. E, Burada bizim sınıf mevcudu en fazla on iki on beş arasında değişiyor. Bununla birlikte e, yeri geldiği zaman öğrencinin anlamadığı konularda birebir etütler de yapıyoruz. E, Bunlar çok önemli. Yani en azından eğitimedestek veriyoruz. E, Büyükşehir Belediyesi olarak da Burada öğrencilerimizin kaynak desteğini sağlıyoruz ücretsiz. Yemek, bir öğün yemek desteğini sağlıyoruz. Öğleden önce gelen öğrencilerimiz burada yemeğini yiyip okula gidiyor. Öğleden sonra ise gelen öğrencilerimiz için ise gelip önce yemeğini yiyip sonra da derslerine burada başlıyorlar. yedinci sınıflar haftada üç gün geliyorlar ama iki gün de gelip burada etütlerini yapıyorlar. Yapamadıkları sorular oldu mu hocalarına soruyorlar. sekizinci sınıflar ise beş gün geliyorlar. Onlar da öğleden önce ve öğleden sonra olarak da değişiyor. Toplamda yüz on beş öğrencimiz var şu an.
Daha önce yoktu. Bugün biz başvurduk. Gerçekten gelir gelmez hemen kayıt alındı. Çocuğum severek girdi sınıfa. O yüzden öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz gayet ilgili. Böyle bir şey istiyordum açıkçası. Böyle bir şey arıyordum. Ve şansımıza Vahap Seçer, belediye başkanımız sağ olsun böyle bir imkanı sundu bize. Çok memnunuz. Umarım başarılar diliyorum çocuklarımıza. Evim yakın, kendisi gidip gelecek çok rahat bir şekilde.
Ee, buraya haftanın üç günü gelmeye başladım. Ee, burada e, Türkçe, matematik, sosyal, fen derslerini yani okula gidince öğretmenlerimin sorduğu sorulara rahatlıkça cevap verebiliyorum. Hocalarımın gayet de güzel anlatımları var. Beğeniyorum o yüzden burayı.
Güzel, okuldan çıkınca direkt buraya geliyorum. Çünkü e, buraya gelmeden önce hocaların sorduğu cevaplara cevap e, direkt veremiyordum. E, buraya gelince ama vermeye başladım. Okuldaki derslerimi de destekliyor. Yani güzel buluyorum burayı. Ücretsiz yemek veriyorlar. Yemek sorunumuz olmuyor. Yani davranışları, tavırları, yani güzel ders anlatışları.
Geldiğim gün sevmeyeceğim diye düşünmüştüm. Geldiğimde çok sevmeye başladım. Ve çok çalışamıyordum ama buraya gelince iyi çalışmama destek olduğunu anladım. Çok sevdim burayı. Evime çok yakın, rahatça gidip geliyorum.